Ki. Hiç kuşkusuz ki. Generaller tabii ki bunlar karacılar. Bunlar bakacak. Ben sonuçta bir bahriye subayıyım. Nedir? Ben subay yetiştiren bir subaydım. Yani okullarda ben hocaydım. Herkes kendi alanında kalarak konuşmalıdır kardeşim. Benim alanım, akademik alanım ne? Hocalık alanım ne? Siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler ve strateji. Tamam. Şimdi ben bu pencereden bakarak bir değerlendirme yapacağım. Yoksa operasyon öyle olmuş, işte silah buradan girmiş, şu şey İHA öyle görünmüş.
Hocam sözünüzü unutmayın da ya şimdi biz PKK'nın elindeki silah envanterini bile bilmiyoruz şu an.
Buyur.
Yani bir saldırıyı yorumlamak için kullanılan silahın ne olduğunu önce bilmek lazım değil mi? Mesela bak görüntüler geldi değil mi? Görüş mesafesi sıfır. O bölgeye gidenler bilir. Havanın soğukluğu bambaşka bir şey. Hele yağmur yağmışsa o karla zaten karla karışık yağmur yağmışsa o bambaşka bir şey. Şimdi PKK'nın dağıttığı görüntülere bakıyorsun. Ya çok açık söyleyeyim. Hocam o nokta dediğim şey. Yani burada bambaşka bir silah, bambaşka bir istihbarat, burada bambaşka bir şey var. Hocam açar onu. Bunlar PKK'lı mıdır? Bunlar paralı asker midir?
Heh. Şimdi onu söyleyeceğim.
Bunlar başka bir şey midir bilmiyorum.
Çok yaşa. Şimdi onu söyle.
Bak bilmiyorum.
Bak dur o zaman yürüme dur.
Bak.
Bir saniye dur. Çok güzel bir yerden aç.
Bu arada istediğiniz gazeteyi de bulduk, haberiniz olsun.
Buldular mı? Ne olur bir versenize bakayım. Benim belleğim Heh, belleğim yanıltmamış tamam.
TC.
Belleğim yanıltmamış.
Bravo yani gerçekten.
Yanıltmamış belleğim tamam.
O TC'yi söylüyorsunuz.
Şimdi TC tabii bunu söylüyorum. Dikkat et şimdi. Ne diyor atam? Şehit kanıyla ve dualarla kurduğun TC'yi siliyorlar. Böyle giderse ruhuna El Fatiha aşağıda çok müthiş bir ayrıntı laflar var. Bunu niye getirttim söyleyeyim. Şimdi Mustafa Destici kim kardeşim? Ben Türkçü İslamcıyım diyor değil mi? Türkçüyüm diyor, milliyetçiyim diyor. Güzel. TC ortadan kaldırılırken neredesin sen? Beyefendi neredesin sen? He? Bak ne diyor orada? Şehit kanlarıyla diyor kurulmuş olan bir topraktan söz ediyorsun. Bak dualarla kurulmuş Mustafa Kemal orada işte şeyler Karabekir falan orada. Asıl aşağıdaki yazılanlar çok önemli orada. Tek tek anlatıyor. Türkiye Cumhuriyeti'ne ne yapılıyor diye anlatıyor. Şimdi orada anlatılanları okuduğunuzda tabii izleyicinin ne kadar şeyine geliyor gözünün önüne onları ben bilmiyorum.
Hı.
O zaman milliyetçiyseniz kardeşim, milliyetçiyseniz siz burada hassasiyet göstereceksiniz.
O okunmuyordur o. Hı hı.
Bunu MHP'lilere de söylüyorum. Şimdi bunlar Türkçü İslamcı, MHP Türkçü. Arkadaş peki sen Türkçü İslamcısın, MHP'liler de Türkçü, öyle mi kardeşim? Hüdapar nerede yahu? Hüdapar nerede? İşte ruhuna, Cumhuriyet'in ruhuna El Fatiha dedirten o adamlar değil mi arkadaş? Bugün de adliye koridorlarında şeriat isteriz, yaşasın şeriat diye bağıranlar onlar değil mi? Ters kelepçe yapıldı mı onlara? Hiçbir şey yapılmadı. Hak, hukuk, adalet diyenlere ters kelepçeler yapılıyordu.
Onu da görelim mi?
Bakarız onlara.
Tamam.
Şimdi bak, Şu işte yine benim arşiv. Buraya başvuracağız.
Hocam bir ara soruyla devam edebilir miyiz?
Edebiliriz.
Şimdi hep bir şey ortaya konuyor. İşte Amerika, Rusya, Amerika, Rusya, Amerika silah veriyor, Rusya destekliyor PKK'yı. Zaten onlar bunu yapmasa, bu siz de az önce söylediniz, silahı yoksa savaşamaz, öyle değil mi?
Yapamazsınız. Olmaz.
Yapamaz yani, hiçbir şey yapamaz.
Olmaz.
Silah, istihbarat, lojistik, evet.
Yoksa yapamaz. Ya burada zaten sormamız gereken soru tamam da sen ne yapıyorsun olmamalı mı?
Şimdi bak işte çok güzel.
Yani hani sen tamam Amerika bunu yapıyor, Rusya bunu yapıyor.
Sen ne yapıyorsun söyleyeyim. Söyleyeyim.
Sen ne yapıyorsun bunu engellemek için?
Söyleyeyim. Sen ne yapıyorsun söyleyeyim. Hiçbir şey yapmıyorsun söyleyeyim. Bak şu elimdeki arşiv ne biliyor musunuz? Şu göstereceklerim. Irak'a ABD operasyon yapacak. Bülent Ecevit kalktı gitti. Saddam daha devrilmemiş düştü. Allah'ınız aşkına ya şu şeylere baksanıza. Başlıklara bakın. Tuzağa kim düştü diyorsunuz. Arkadaş görüyorlar bak ne olduğunu gitti. Bu adamcağız uyardı. Dedi ki yapmayın. Bu Saddam'ın devrilmesine dedi ortak olmayın. Bak onun devamında bunalımı körükleyen kim? Uzun uzun bu adam anlatıyor. Silah sanayicileri bunlar diyor kim veriyor? Bunlar körüklüyor bunalımı Sovyetler Birliği. Bak anlatıyor.
Hocam bu hiç, yani İpek'in sorusu bu hiç değişmedi ki.
Sovyetler Birliği de karlı. Bak şimdi ben
Bu hiç değişmedi ki. Yani özür 87'de sizin rahmetli Uğur Mumcu'da okuduğunuz şeyle bunların arkasındaki güç de değişmedi ki.
ya değişmiyor.
Sorun bizde bir şey değişti mi değişmedi mi?
Ha.
Bizde değişmiyor. Bak kardeşim ana meselemiz bak.
Bizde de hiçbir zaman değişmedi.
Yok bizde de değişti bazı şeyler de. Yani mesela savunma sanayi değişti.
Bak şimdi bak bir şey söyleyeyim bak siyasi o ayrı bir iş bak.
Hı hı.
Savunma sanayi değişti diyoruz kardeşim işte bak körleşmiş engelleyemiyorsunuz. Neyse onu kenara koyuyorum. Şimdi mesele ne biliyor musunuz? Mesele siyasi karar alıcılar açısından meseledir. Değişip değişmeme hususu. Bir, Irak'a ben operasyon yapacağım diyor 2001'den sonra. O zaman şöyle söyleyeyim. 2001, bugünkü dünyada paradigma değişikliği var. Ne zaman oldu bu? 11 Eylül 2001'den sonra. O paradigma değişikliği ne? O paradigma değişikliği şu. 2001'den önce, 11 Eylül'den önce temel olgu şuydu. ABD, Washington DC'den yüksek sesle şunu söylüyorlardı. Bir, demokrasi. İki, insan hakları. İki ülke çok ağır suçlanıyordu. O iki ülke kim?
Irak.
Birisi Çin, birisi Türkiye.
Ha.
O dönem için söylüyorum.
Ha, o dönem için.
İki ülke bununla çok ağır suçlanıyordu. Öbür hani Irak, onlar küçükler onlar. 11 Eylül olduktan sonra konsept değişikliğine gittiler. Dedi ki demokrasi, insan hakları hayır onlar değil, birinci sırada güvenlik. Ne oldu? Çünkü Sovyetler Birliği dağılmış falan filan. O birinci sırada güvenlik hususuyla birlikte paradigma değişikliği ideolojik olarak şöyle oldu.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra sosyal demokrasi yükselirken ideoloji olarak 11 Eylül itibariyle artık sosyal demokrasi değil, tekrar söylüyorum, güvenlikçi politikalar gelişirken bunun koşutunda mikro milliyetçilikler de yükseltildi. Bu mikro milliyetçilikleri bir adım önce bir yerde laboratuvar olarak harekete geçirdiler. Neresi burası? Bosna. 20. yüzyılın sonunun, insanlık tarihinin en çirkin, en utançlı soykırımını orada yaptırdılar. Oradaki kavga kimle kim arasındaydı? Almanya ile ABD arasındaydı. Oradaki kavga, dikkat.
Yani Bosnaklar ve Sırplarla şeyler.
Burada evet bak, ikisinin kavgasında onlar bunları birbirlerine boğdurttular. Burada kim kavga ediyor? ABD ile Rusya. Ukrayna'da kim kavga ediyor? ABD ile Rusya. Kim o gitti? Ukraynalılar gitti. Burada kimler gidiyor? Irak, Suriye. Bak burada Filistinliler.
İran nerede hocam burada?
Bu şimdi İran burada nerede biliyor musun?
Bak şöyle özür, şunun için soruyorum. Şimdi Türk kamuoyunda çok tartışılıyor. Mesela Kandil'i konuşuyoruz değil mi? Bu üsler niye kuruldu? Yani bu kalıcı üsler niye kurulmak isteniyor? Bir şekilde Kandil'in etkisizleştirilmesi değil mi? Daha doğrusu Kandil'e bayrak dikilmesi isteniyor. Kandil'in ele geçirilmesi isteniyor. Tamam. Biz kimle savaşıyoruz? PKK'yla. Suriye'de kim var? PYD var. Bir de PJAK diye bir şey vardı.
İran kolu.
İran'a karşı kullanılmıştı, kurulmuştu.
Hı hı.
Peki şimdi nasıl oluyor da PYD Türkiye ile işte düşman kategorisinde büyük bir ihtimalle bugün yarın büyük bir ihtimalle Kobani, Haseki, Tel Rifat'ın da bombalanacağını görürüz. Büyük ihtimalle %80-90. Yani devlet refleksi büyük ihtimalle bunu sergileyecek, öyle gözüküyor.